Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda kardeşim var. Bana görev verecek. Ama diğer videoda sizin göreviniz olsun isterseniz şu anda yorumlara yazabilirsiniz. O zaman kardeşimin vereceği görevle başlayalım. Göreviniz nedir?
Dört tane bal kabağı bul.
Dört tane balkabağı. Hemen bakalım. Evet, ilerliyoruz. Acaba nerede olabilir? Hemen buradan böyle bu tarafa bakalım. Aslında böyle yerlerde balkabak... Aa, şuradaki balkabaklarını alabiliriz. Evet, dört tane balkabağı. Bir, iki, üç ve dört. Bulduk. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yoruma vereceğiniz görevi yazmayı unutmayın. Abone de olun. Bay bay.